Faruk Sarıgül. Esat Kayra Akdemir. Yusuf Mustafa. Yusuf Mustafa.
Ee, başta e, bütün çocuklarımıza bu imkanı sunan Sayın Belediye Başkanımız Oya Tekin Hanım'a, e, çocukların hocası Sultan Hanım'a e, teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Çünkü uzun bir eğitim döneminden sonra çocukların stres atabildiği imkanlardan birisi burası. Şöyle kendi çocuğum açısından söyleyeyim. Sürekli bilgisayarla oynuyor, internetle oynuyor, bir şeylerle. Yani evde uzaklaştırabildik yani bu imkan sayesinde. Bu bence çok güzel bir şey yani faydalı bir şey. Çocuk en azından e, günde iki, bir iki saatte olsa internetten, oyunlardan uzak durabildi yani. E, ve buna benzer işte sosyalleşiyor diye çocuklarla ev, evden dışarı çıkabiliyor. E, ben onun çok faydasını görüyorum. Bunun devam etmesini istiyorum imkanlar çerçevesinde.
Yaz boyunca bu imkanlardan faydalandık. Çocuklarımız kötü alışkanlıklardan uzak, en azından bir aktiviteyle birlikte zaman geçiriyorlar. Bu aktiviteden dolayı Sayın Başkanımız Oya Tekin'e çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımıza gerçekten çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Sporda severek geliyoruz. Oğlum çok seviyor futbolu.
Teşekkürler Oya Başkanım.
Arda Sancakzade, Eymen Özdemir, Yakup Yazıcı.
Bir tane fotoğraf.